Yavruları Umut'u toprağa verdiler. Başka bir çocuğa umut oldular. Erken doğumla dünyaya gelen ve Umut adını verdikleri bebeklerini henüz üç günlükken çoklu organ yetmezliği nedeniyle kaybeden Aslan çifti hayatlarını on aylıkken koruyucu aile oldukları minik Bekir'e adadı. Kendisi de çocukluğunu yetiştirme yurdunda geçiren ve bugün devlet memuru olan Şahin Aslan bu kararı eşinin dile getirdiğini anlatırken duygulandı.
iki bin on dört yılında evlendik. altı sene tedaviye başlamıştık çocuk sahibi olmak için. Bir tane yavrumuz oldu. sekiz aylıkken çocuğumuz erken doğumdan dolayı yoğun bakıma yatırılmıştı. üç gün sonra çoklu organ yetmezliğini oğlumuzu kaybettik. Bu koruyucu aile konusunda eşime ben bahsedemiyordum. Ama deprem olduktan sonra bana fikrini söyledi. Bu fikri söyleyince daha çok sevindim. Yani benim dile getiremediğimi, söyleyemediğimi eşim bana söylemişti. Bir aile ortamı sunacağım için daha çok sevinmiştim. Çocuğumuzun adı Umut'tu. Kurumda büyüdüğüm için, yani başka çocuklara umut olmak için başvuru yaptık. on aylıktı, ufacıktı. Evimize geldiğinde yürümeyi bizde öğrendi. Konuşmayı ilk baba demesi bize oldu. Şu an üç yaşında ve sürekli bir yere gitsek benimle birlikte gelmek istiyor. İşe gitmek istiyorum, peşimden gelmek istiyor. Markete gidiyorum, illa beni de götür baba. İnan yani o Bekir'le olan duygularımız çok farklı yani anlatılmaz, yaşanılır bir şey. Koruyucu aile olmaya herkese tavsiye ederim.
Kiraz Aslansa Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından enkazdan çıkarılan çocukları izlerken kararının daha da netleştiğini söyledi.
Depremler olunca çocukların o enkazlardan çıkarttıklarını gördükçe haberlerde çok üzüldüm, duygulandım. Umudumuz aklımıza geldi. Umudumun bu hayattan göçtüğü anlara döndüm. Çok üzüldüğüm için ona anne baba duygusunu yaşatmak istediğimiz için başvuru yapmayı düşündük. Eşime ilk söylediğimde çok heyecanlandı. Hiç beklemediği anda söylediğim için çok, çok duygulandı. Kendi umudumuzu büyütemedik. Bekir'i hiç görmeden ben zaten ona bağlanmış gibiydim. Kalpten bağlanmış gibi hissettim. Bizim aramızdaki kan bağı değil ama can bağıyla bağlıyız. Kalp bağıyla bağlıyız. Çocuğu olmayan, çocuğu olup da bir çocuğun hayatına dokunmak isteyen tüm aileleri tavsiye ediyorum.